Merhabalar e, sevgili Agro T V seyircileri. Uzun süredir e, karşınıza e, çıkamadık. Takdir edersiniz ki sonuçta yazın bizim işlerimiz çok yoğun oluyor. Yine çiftlikteydik, arazilerdeydik. Elimizden geldiği kadar hayvanlarımız için bir yıl boyunca kullanacakları kaba yemler olsun. E, çeşitlerinden tabii bahsedeceğim. Bunları yetiştirmek için uğraştık. Tabii zorlu bir süreçten geçiyoruz. E, tarım, hayvancılık gerçekten zevkli bir iş. Bunu severek yapıyoruz. Ama e, zorluklarla karşılaşıyoruz. Örneğin e, biliyorsunuz ki biz e, yoğun bir şekilde mısır, tane mısır olsun, silajlık mısır olsun yetiştiriciliği yapıyoruz. Mayıs ayında şiddetli bir don yaşadık bu bölgede. Bayağı da ülkemizi geniş çaplı etkiledi. Zarar uğradık ama ne yapıyoruz? Tekrar toparlanıp tekrar mücadeleye devam ediyoruz. Çünkü bizde pes etmek yok. üç yüz altmış beş gün mücadelemiz devam ediyor. Yoruluyoruz, üzülüyoruz, zarara uğruyoruz. Ama sonuçta bu üretimi devam ettirmek zorundayız. Para kazanmak zorundayız. Umarım her şey daha güzel olacak diye hep bir niyetle çalışmaya devam ediyoruz. Bizde bir atasözü vardır. Hani bizim köylümüzde, karnımızda kırk tane gelecek yıl vardır diye bir söz vardır. Bu yıl diyoruz inşallah öbür yıl ümitlerimizi koruyoruz. Yani bu neyi şekillendiriyor bizde? Üretimin devamlılığını ve sürekliliğin olmasını içtenlikle istediğimizi ve bunun için mücadele verdiğimizi e, anlatmak istiyorum. Şimdi e, bu programımızda size daha önceden işlemediğim, pek de yaygın olmayan ama büyük işletmelerde kullanılan, özellikle yurt dışında gelişmiş hayvancılık e, beslemesi veya verim amaçlı kullanılan yine bir e, yem çeşidinden bahsedeceğiz. Bu yem de bir fermente yem. E, Yüksek nemli dane mısır silajı. Onu anlatacağım bu bölümümüzde. Şimdi sabah biz çekimlerimize başlamadan önce mısırımız gelmişti tarladan. Yine e, Fuat Bey bizim eski programlarımızdan hatırlarsınız. K V S Türk'ün e, ziraat mühendisi arkadaşım, saha sorumlusu.
Merhabalar.
Bu konuda da bilgisi çok iyi. Beraber çalışıyoruz. Ziyarete geldi sabah. Beraber e, gelen kamyonun bir nemini ölçeceğiz. Bir nem ölçer aletimiz var. Biz bunu niye <clears throat> ölçüyoruz? Program içinde bahsedeceğim ama e, dedim ya yüksek nemli. Bizim bildiğiniz gibi normal tane mısır e, satın e, kuruttuğumuzda e, satış şekli genelde on dört nem, on dört buçuk on beş nem gibi hesaplanıyor ama bunun nem oranı e, yirmi yedi yirmi sekizlerden otuz beşlere, otuz yedilere kadar çıkabilen bir mısır. Çünkü fermente olmaması için e, nem olması gerekiyor. Onun için e, tarladan e, biçilip geldikten sonra biz her kamyonun nemini ölçüyoruz. Ortalama bir nem çıkartıyoruz. Nem düşükse gerekirse su veriyoruz. Nem e, yüksek değil çünkü önceden de kontrol ettiğimiz için yani maksimum yüzde kırkı bulabilir. Zaten en iyi silaj otuz kırk arasında oluyor. Şimdi bu kamyonu ölçelim. E, fiyatlandırma konusunda bizim için nem önemli. Çünkü biz her puan nem için belli bir maliyet düşüşü yapıyoruz tabanda şekillenen fiyat için. E, şimdi beraber ölçelim. Fuat'cığım sen bu konuda bir şeyler demek istiyor musun e, Mısır'la ilgili?
Tabii ki yani sizin de söylediğiniz gibi mısır hayvancının olmazsa olmazı.
Evet.
Gerek silajı, gerek kurumuş mısır, gerekse şu an sizin yaptığınız yüksek rutubetli tane silajı. Bahsettiğiniz gibi yurt dışında birçok işletme bunu kullanıyor ve çok memnunlar.
Çok ciddi bir şekilde kullanılıyor, evet.
Ufak ufak da ülkemizde bunun değeri anlaşılmaya başlandı.
Başlandı.
Tabii biçerciler <laughs> bu işi sizin de bahsettiğiniz gibi çok sevmiyorlar. Nemli mısır çünkü biçmek baya baya zor oluyor.
Evet.
Bitki hala yemyeşil. Ama bizim için bu veli nimet.
O da bir teknik olarak artık onlar da çünkü piyasası şekillenmeye başladıktan sonra birkaç bilmiyorum teknik olarak bir şeyler yapacaklar.
Tabii ki.
Ee, tabii zorlanıyorlar. Biz de zorlanıyoruz.
Evet.
Ama sonuçta zor olan şeyle kaliteli bir şey üretebiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Ee, bunu da e, göreceğiz inşallah. Değerlerini de ortaya çıkartacağız. Daha sonra silajımız olgunlaştıktan sonra kullanımı, tüketimden bahsedeceğiz. İsterseniz e, nemini ölçelim aletle ilgili.
Seyircilerimize bunu gösterebiliriz. Zaten mısır tarımı yapan çoğu çiftçimiz bunu biliyor. Ee, şu an gördüğünüz alet hem rutubeti hem ektoyeti ölçüyor. Ee, bunun içinde şöyle menüsünden istediğiniz şekilde sadece mısır değil, arpa, buğday, soya, sorgum, yulaf gibi ürünleri ölçebiliyorsunuz. Şimdi biz bugün burada mısırı ölçeceğiz. Şuradan mısırımızı seçtik. Şimdi şu haznemizi dolduruyoruz.
Şimdi normalde bunu böyle üzerine koyup şurada altındaki şeyi çektiğimiz zaman kendi yavaş yavaş akıyor. Fakat şu anki ürünümüz bayağı bir rutubetli olduğu için akmayacaktır. O yüzden şimdi biz makinemiz kendi kalibrasyonunu yapıyor. Üzerinden kendimiz yavaşça ekliyoruz. Çok hızlı değil, çok yavaş değil. Bu şekilde doldurduktan sonra yeniden basıyoruz ve test etmeye başlıyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi rutubetli uyarısı verdi. Yeniden okey dediğimiz zaman değerleri görmeye başlıyoruz. Şu anda otuz iki nokta dört rutubet, altmış dört buçukta hektolitresi çıktı. Senin için çok değerli <laughs> şu an bu bilgiler abi.
Evet.
<laughs>
Tabii. Şimdi biz bunun nemini aldık, öğrendik.
Evet.
E, kamyon ona göre kaydedeceğiz. Daha sonra da e, yani fiyatlandırma zamanında bu nemi baz alarak her e, yüzde bir nem için belli bir e, kuruş düşüm yapılıyor. Yani amacımız e, üreticinin mısırını kuruttuğunda aynı satarkenki eşdeğer fiyatına denk getirmek. Şimdi bu nemli olduğu için, yani içinde su olduğu için biz bunun fiyatını ne yapıyoruz? Bir miktar e, düşürmek zorundayız. Sonuçta bunu matematiksel olarak hesaplıyoruz. En sonunda diyelim ki tane mısırın e, işte kilo fiyatı bir nokta otuz beş diyelim. Sonuçta biz bu mısırı çarpıp böldüğümüzde şu anda da bir nokta otuz beşe gelmiş olacak. Yani o zamanki satışta. Bunu zaten gün içinde anlatırken ee, bunun avantajlarını, işte tarladan erken biçilmesinin avantajlarını. Bizim için avantajı var ama bir de mısır yetiştiricisinin avantajı. Sonuçta biz şimdi mısır yetiştiricisiyiz aynı zamanda. Ne yapıyoruz? İşte Eylül'ün yirmi dördü tarlamızı boşaltmış oluyoruz. Biliyorsunuz ki normal tane mısırda
Ekim, Kasım oluyor.
Kasımları falan yani on, tabii değil mi?
Hatta bazı sene aralıkları bile bulabiliyor. Tabii.
Yani o araziyi boşaltmak için dediğiniz gibi ciddi bir şekilde bekliyorsunuz. E, sapı kalıyor. Onları parçalamak sorun oluyor. Tekrar ekeceğiniz ürün zamanında tekrardan e, başka bir ürüne, mesela pancara hazırlayacaksınız. Ondan sonra pancar var diyelim.
Tabii ki.
Çok ciddi problemler oluyor. O yüzden yani bu bir e, avantajdır tarlayı erken boşaltmak. Tane mısır silajında. E, bunları program içinde size bahsedeceğim. Şimdi öbür tarafa geçebiliriz.
Sevgili Agro T V izleyicilerim, ben e, geçen Mayıs ayında sizlere bahsetmiştim. Bizim için, hayvancılık için en önemli şey kaba yem. Ama kaliteli kaba yem. Çok geziyorum, dolaşıyorum, işletmelere gidiyorum. Çok güzel yapılan ürünler var. Başarıyla hayvanlara yedirilen ve sonuç alınan ürünler var. Ama bunlar neler gerektiriyordu? Hep dedim. Yani hasadından, depolanmasından, depo şartlarından, işlemeler, işlemeden, ee, işleme derken birazdan anlatacağım ondan. Ee, örneğin silaj yaparken kullandığınız makinenin kalitesi, işte tane mısırı ezerken makinenin kalitesi, yoncayı biçerken, kuruturken, balyalarken makinenin kalitesi, bunlar farklı şeylerdi. Ama biz birçok etkeni üst üste koyuyoruz ve sonuçta bir ürün elde ediyoruz. Bu ürünün kalitesini de bu etkenleri uyguladığımız zaman oradaki gösterdiğimiz başarı ve kullandığımız e, araç, alet, edevatların kaliteleri ve kullandığımız maddelerin kaliteleriyle alakalı. Ben şimdi e, tane mısır silajını anlatıyorum size. Çok işte iyi, çok güzel ama iyi yapılmadığı takdirde gerçekten sürünüzü de çok olumsuz etkileyebilecek bir ham madde. İşte ben bunu riske alamam. Neden? Diyelim ki ben burada dört yüz tane hayvan besliyorum ve bu bunun e, temel e, ha, yem ham maddelerinden birisi. Ben e, tane mısır silajında özellikle bu bölümde anlatmak istediğim bizim kullandığımız kendi e, firmamız, kendi ürünümüz olan e, her zaman bahsediyorum, bir inokulanttan bahsedeceğim. Bu inokulant nedir? Şimdi inokulant artık fermente ürünlerin gerçekten kalitesini e, arttırmak için ve kullanmamız gereken besleyici değerlerini iç, dışarı çıkartması, çok güzel fermente olması ve besleme döneminde hayvanın önüne sağlıklı bir şekilde sunabilmemiz için kesin bir gereklilik. Dedim ya, piyasada birçok çeşitleri var. E, kalite kalite değişiyor. E, bunların kalitesini neyle ölçüyoruz? Ürünü kullandığımız zaman aldık oradan numuneleri, analiz ettik. Bu analizlerin hepsini, parametrelerini çıkardık ve biz bu parametreleri değerlendirdiğimizde bana en yüksek, en kaliteli, sindirebilirliği en yüksek kaba yemi verebilen nedir? Benim için en kalitelidir. Ben bu konuda çok hassasım. Ee, şimdi burada biz inokulant kullanacağız. Biliyorsunuz inokulantlar kimyasal olabiliyor, başka şeyler olabiliyor ama bizim için en önemli şey bakteriyel inokulanttır. Bakteriyel inokulant nedir?
Yonca silajından da anlatmıştım. Bakteriler ham maddenin içinde mısır olsun, mısır silajı olsun veya yonca olsun. Buradaki eriyebilir şekerlerden veya nişastadan beslenen bakterilerin yüksek oranda, yüksek sayıdaki bakterilerin laktik asit veya asetik asit, propiyonik asit gibi asitler salgılayarak ortamdaki pH'ı düşürmesi kısa sürede ve daha sonraki gelişebilecek zararlı mikroorganizmaların, bakterilerin ve aynı zamanda silaj açıldıktan sonraki oluşabilecek mantar küf ve onların oluşturacağı toksinleri engelleyen bir sistem. Çünkü tonajlı yem kullanıyoruz, e, tonlarca yem kullanıyoruz ve dolayısıyla mevsimsel değişimlerde veya me- sıcak mevsimlerde açıyoruz. Mesela arkadaşım şurayı gösterebilirsin. Karşıda ne var şimdi? Çok kaliteli bir mısır silajı var. Şimdi bakın yüzeyini görüyorsunuz değil mi? Yüzeyi tıraşlanmış. Neden? Bunun bir amacı var. Buradaki amaç şimdi oksijen temasını engelliyoruz. Nasıl engelliyoruz? Fiziksel bir şekilde engelliyoruz. Yani tıraş ediyoruz ki oksijen her yerine işlemesin. Şimdi biz gözle görmüyoruz ama orada milyonlarca mikroorganizmalar var. Hepsi zarar için uğraşıyorlar. Ne yapıyorlar? Toksin üretiyorlar. Biz bu toksinleri günlük olarak hayvanlara verdiğimizi düşünsenize. Yani hayvanlardaki çektiğimiz veya yaşadığımız problemler neden oluyor? Bunları sormamız gerekiyor. İşte bu soruların cevaplarını iyi verebilmemiz için bu tür katkı maddeleri kullanaraktan biz elde ettiğimiz ürünü kalitesini yükseltmemiz gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi o mesela e, normal silajda e, oksijen temas ettiğinde oksijenin oradaki işte mantar üremesi veya toksin salgılamalarını, küflerin oluşumunu engellemesi için ne yapıyor? Bu inokulanttaki bakterilerin ürettiği laktik asit oradaki mantarların, e, küf, e, mayaların oluşmasını engelliyor. Çok basit bir sistem var. Siz e, ham maddenin içine bir şey karıştırıyorsunuz. Bu bir ürün ortaya çıkartıyor. Bu ürüne biz işte diyoruz ki laktik asit veya asetik asit. Bu asitler de oradaki diğer zararlı mikroorganizmaların yaşamasını engelliyor. Çok basit. Ee, şimdi birçok e, inokulant var. Biz bunlar hani biraz bilimsel olarak işte homeofermentatif, heterofermentatif. İşte homeofermentatifler nedir? Ee, Lactobacillus e, plantarum. Yani nedir? Bunlar ilk fermentasyonu. Bu bakteriler nişastadan veya şekerlerden beslenerek laktik asit üretiyorlar. Laktik asit ne yapıyor? İlk hızlı fermentasyon dediğimiz onu şekillendiriyor. Hızlı fermentasyon sonucunu ne yapıyor? Direkt e, kaba yem silosundaki pH'ı düşürüyor. Yani amacımız dört ve dördün altına düşürmek. Ve bütün oradaki zararlı mikroorganizmaların yaşamasını engelliyor. Bu kadar basit. Bunlar homeofermentatif bakteri. Bizde hetero, bir de heterofermentatif var. Özellikle bu Daha dikkat edilmesi gereken tane mısır silajı gibi riski bol, özellikle mantar açısından. Biz burada heterofermentatif e, bakteri kullanıyoruz. İşte Lactobacillus buchneri. Bunun da özellikle e, antifungal üremeyi engelleyici asetik asit, propiyonik asit gibi asitler üreterek e, daha sonra da havayla temas ettiğinde, biz bunu açıyoruz ya, havayla temas ettiğinde oradaki üremeyi en aza indirerek sağlıklı bir ham maddeyi hayvanların önüne sunmayı, sonuçta hayvanların önünde de sabah dağıtıyoruz, akşama kadar, akşam dağıtıyoruz, sabaha kadar yiyor. Bu esnada da bozulmasını en aza indirgiyor. Ve rasyon hesaplarken içindeki enerjiyi, kuru maddeyi, işte proteini hesaplıyoruz ya, bunlar kağıtta, bilgisayarda olduğu gibi değil. Sen eğer bunu korursan güzelce, o zaman şu kuru maddede, otuz iki kuru maddede diyelim, ee, silaj veriyorum, şu kadar enerjisi var diyorsun, bu kadar proteini var diyorsun. Bunu sözlü olarak söyleyebiliyorsun, bilgisayarda hesaplayabiliyorsun ama gerçekte olan o silaj çukurundan götürdüğün bu ham madde bunları içeriyor mu? E benim sütümü bu veriyorum, süt aynı süt gelmiyor. E gelmez. Görüntü olarak siz bunu veriyorsunuz ama gerçek olarak, yani e, nitelik olarak siz bunu veremiyorsunuz. Bizim en büyük yaptığımız hata burada. Ben silaj yapıyorum. Ben yonca yapıyorum. Yapabiliriz. Bunu çok güzel yapan işletmeler var, e, köylülerimiz var. Ama o kadar da güzel yapamayan veya yapmak istemeyen, hatalar yapan işletmelerimiz var. Ve burada bir hesap hatası oluyor. Bu hesap hatası da bizde bir, verdiğimiz rasyona göre ürün alamıyoruz. İki, sebepsiz yere hastalıklar çıkıyor. Nedir? İşte sebepsiz yere ishaller çıkıyor. Sebepsiz yere iştahsızlık. Ya benim hayvanlarım yeterli kuru maddeyi tüketmiyor. E, tüketmez. Neden? Çünkü oradaki mikroorganizmalar o kadar çok üredi, o kadar çok zararlı şeyler salgıladı ki hayvan bunu yediği için görüyor. Biz bir insan olarak kötü bir koku aldığımız bir şeyi ne yapıyoruz ilk önce? Kokluyoruz ve yemek istiyoruz. Hoşumuza gitmezse yemiyoruz. Aynı canlı, aynı bünye. O hayvan da kuru maddeyi tüketmediği zaman bizim rasyondaki hesapladığımız hedefimiz olan ürünü ne yapıyoruz? Alamıyoruz. İşte bunlar çok hassas ince çizgiler. Biz de bunları en aza indirgemek için elimizden geldiği kadar kaliteli ürünlerimizle ne yapıyoruz? E, çiftçilerimize yardım olmaya, yardım etmeye çalışıyoruz ve ürünlerimizin kalitesini arttırıyoruz. Dediğim gibi bu heterofermentatif bir bakteri çok basit bir şekilde bu makinamızın bizim e, inokulant deposu. Bu belli bir oranda biz bunu tane mısır silajının içine atıyoruz. Atmadan önce bunu basit bir kapta eritiyoruz. Bunlar yüz elli gramlık poşetler. Bunlar da mikroorganizma sayıları önemli. Fakat kalitesi önemli ama en önemli olan bunun işleme sırasında, yapım sırasındaki ürün kalitesiyle alakalı. Ee, şimdi birazcık açar mısın? Hemen. Şimdi burada gördüğünüz gibi bunu eritiyoruz. Bu yeterli. Ee, bizim Attığımız bu inokulant yaklaşık olarak elli tonluk tane mısır silajını koruyacak bakteri içeriyor. Lactobacillus buchneri'den bahsettik. Milyonlarca bakteri var, milyarlarca. Ve bunlar silaja girdikten sonra hemen çalışmaya başlıyorlar. İşte laktik asit olsun, asetik asit, bunları üretiyorlar ve silajdaki pH'ı hızlıca düşürüyorlar. Bizim özellikle daha sonraki mısır silajında anlatacağım. Orada da kullandığımız inokulantlar farklı şeyle çalışıyorlar, prensiplerle. Buradakiler farklı. Amacımız ham maddeyi korumak. Bizim burada iki yüz litrelik bir bidonumuz var. Bu iki yüz litreyi biz e, yaklaşık olarak elli tonda bitiriyoruz. Buradaki aletimiz özel bir e, pulverize sistemi var. Silaj makine onu e, kırarken, ezerken, öğütürken diyelim. Buradan da belli bir dozajla sağlıklı ve kaliteli bir şekilde e, tane mısır silajının içine atıyoruz. Bunu da kaliteli bir şekilde eritiyoruz. Suyu alabilir miyim? İlk önce biraz su dolduralım. Evet, yaklaşık yetmiş beş ton yapmıştık, bitmiş. Açalım. Ya bunları tabii biz üç yıl önce, beş yıl önce veya on yirmi yıl önce bunları bilmiyorduk. Yani belki okuyorduk biz meslek olarak ama artık ülkemizde bunların hepsini icra edebiliyoruz gerçekten. Bu, bu, bu güzel bir şey. Neden güzel bir şey? Ben de hani gelişmiş ülke diye de ayırırlar ya hep. Onlar nasıl yapıyorsa ben de şu anda o şekilde yapabiliyorum. Yani o bilgiye zaten becerimiz var. Çalışmamız e, şükür çalışkan e, bir toplumuz ya da e, çalışıyoruz ama aslında biraz verimli çalışmamız gerekiyor. Biraz verimlilikte problemimiz var. Hani hem insani verimlilik açısından bahsediyorum. E, ben hep verimliliği esas alıyorum. Yani sayı önemli değil. İşletmede işte yüz hayvan olmuş, beş yüz olmuş, bin olmuş, üç bin olmuş. Sayı önemli değil. Benim hayvan başına harcadığım para ve ondan aldığım ürün ve buradaki onun verimlilik süresi, ömrü ve buradaki birim üründeki elde ettiğim karlılık benim için çok önemli. Bunların her biri bu uygulamalar, hani ileri gelişmiş ülkelerde bahsediyorum ya, kapatabiliriz suyu. Bu ürün E, bu yani bizden tek farkları yani verimli çalışmayla, verimli ürün elde etmeyle ne yapıyorlar? Karlılıklarını arttırıyorlar ve bunun sürekliliğini sağlıyorlar. Yoksa biz bu ülkede, e, bu toprakta, bu hava şartlarında gerçekten çok güzel imkanlarımız var. Bunları daha iyi bir yere getirebiliriz. Yani ben hep programlarımda onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bizim e, bu sektörde başarıya ulaşmak, bir yere varmak istiyorsak, ne bileyim, e sürekli tabii bir fiyat politikası var. E fiyat politikası diye geçmeyin. Bunlar bir sürü şeyle birbirine bağlı şeyler. Hani ben şunun fiyatını istiyorum, arttırın. Bunun fiyatını istiyorum, arttırın. Herkes yüksek fiyat ister. Mutlaka malımı hep en yükseğe satayım, en yükseğe satayım. Yani bu bir insanı şeye iter. Hep ben az ürettim, çok paraya sattım. Tembelliğe üretir. <laughs> O zaman üretim düşer. Yani bir gerçek vardır. Dünya düzeni o şekilde maalesef. Kapitalizm diyorlar buna. Bu işte sürekli üreteceksin. Belli bir miktarda üreteceksin. Ve ürettiğin maliyeti sürekli aşağı indirmeye çalışacaksın. Bir gerçek bu. Yani diyelim ben burada ayda şu anda yüz otuz yüz kırk ton süt üretiyorum. Ben bu sütü sürekli üretebiliyor muyum? Bir. Ve ürettiğim her litre sütün maliyetini aşağı çekmek için neler yapabiliyorum? İki. Anlatabiliyor muyum? Ve bu ürünün kalitesini sürekli stabil tutabiliyor muyum? Eğer bunları gerçekleştirebilirsem benim harcayacağım iş gücü, enerji, para, işte bir sürü etken var tabii, işte döviz yürüyor, e, kriz var ama tabii olabilir bunlar. Dönemsel olarak yaşayacağız. Yani her şey güzel değil. Bundan üç, beş, on yıl önce çok güzeldi. Hiç kimsenin sesi çıkmıyordu. Bazı dönemler zor yaşanabilir, zorluklar olabilir. Bu dönemlerde de biz sektör olarak ne yapmamız gerekiyor ve bu zor kıskaçtan nasıl çıkmamız gerekiyor? Yani ben keyfimden işte kalkıp da bu kadar iş güç, ben gece ikide yattım, sabah yedide kalktım. Ne yapıyorum? Uğraşıyorum. Yani bir emek harcıyorsunuz, çaba harcıyorsunuz, para harcıyorsunuz. Amacım burada bir ürünü kaliteli bir şekilde oluşturmak ve buradaki hayvandaki verimliliği ve yüksek verimi, ürün kalitesini yükseltmek için uğraşıyorum. Yani e, hepsi bir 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 araya geliyor, toplanıyor, e, bir sonuç ortaya çıkıyor. Evet, suyu verelim. Tabii biz mesleki veya işletme olarak bir şeyler e, anlatıyoruz ama e, bunu anlatırken de böyle konulara değinmek zorundayız. <laughs> Sonuçta biz de bir toplumun bir parçasıyız. E, bizim de sorunlarımız var muhakkak. Ama sorunlarımız ne bileyim, hani balık yemek kolay. Önemli olan balık tutmayı öğrenmek. Hani herkes klasik olarak bunu der belki. Bazı izleyicilerimiz, tamam. Bazı izleyicilerimiz bunu şey yapabilir. Gerçekten bizim önemli olan yeterli.
Balık tutmak ama balığı da iyi bir şekilde tutmak ve sürekli tutabilmek. Yoksa hazır balığı herkes yiyor. Şimdi dediğim gibi inokulantımızı hazırladık. Ee, birazdan makinemizi çalıştıracağız. Tabii dedim ya biz gece ikide yattık. Ee, bu işler kolay değil. Yani e, saatlerce ayakta, gürültülü, e, stresli makineler var, e, tehlikeler oluyor. Hepsini kollayarak, biliyorsunuz bir pandemi süreci var. E, her şey stres. Bunları böyle e, dikkatli bir şekilde uygulayarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi öbür tarafa geçelim. Devam edeceğiz. Teşekkür ederim.